Eğri insanlarla doğru yol yürülmez. Eğri insanlarla doğru yol yürülmez. Günümüzde sofilerin, dervişlerin yapmış olduğu hizmetlere bile o hizmete vakıf olmayan, o hizmete el sürmeyenler tarafından itiraz ediliyor. Kardeşim sana ne? Sana kimse zorla bir yerde hizmet yap diyor mu? Yok. Sen yapmıyorsun ki. Sana ne? Sofinin, dervişin yaptığı hizmete bile o hizmete yanaşmayan, o hizmetten uzak duranlar beğenmiyor, söz ediyor, inkar ediyor, fitne yapıyor, münkirlik yapıyor, değil mi? Sofinin, dervişin baktığın zaman yaptığı hizmete alakalı bir itirazı var mı? Yok. O itiraz etmiyor. Sana ne oluyor? Neyin münkirliğini, neyin fitnesini yapıyorsun sen? Geçmişte konuşurken güzel güzel konuşuyoruz. Üftade Hazretlerini, Abdülkadir Geylani Hazretlerini, Hacı Bayram Veli Hazretlerini, Emir Sultan Hazretlerini, Şah-ı Nakşibendi Hazretlerini, bu büyük zatları konuşurken güzel güzel konuşuyoruz. Hacı Bayram Veli Hazretleri, Akşemseddin Hazretleri ona tabi olmak için geldiğinde bakıyor ki Hazret cami önünde dilencilik yapıyor sofileriyle beraber. Haşa, bu nasıl bir şeyh diyor ya, ben buna nasıl tabi olurum diyor. Gerisin geri geri dönüyor. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri kadılık postunu terk ediyor. Üftade Hazretlerinin dergahına gidiyor. Senin yoluna baş koydum diyor. Yıllarca Bursa sokaklarında kadı kaftanıyla ciğer sattırıyor Üftade Hazretleri ona, değil mi? Yunus Emre, günümüzde sözlerini böyle güzel güzel paylaştığımız o Yunus, Tapduk dergahında yıllarca odun taşıyor. Hepsi mürşidinin dergahında hizmet ediyor. Acaba sebep ne ola ki? Bugün dervişin, sofinin yaptığı hizmeti anlayamayanlar, onlara söylüyorum. Size göre ne var ya? Size kim diyor gel bu sohbete, bu hizmete dahil ol? Size göre ne var? Sana ne sofinin, dervişin hizmetinden? Yüzyıllardır bu böyle gelmiş. Sebep nefsi tezkiye, nefis terbiyesidir. Nefsini bilen kendini bilir. Kendini bilen Rabbini bilir. O nefis, o eğri olan nefis doğrulmadan dosdoğru yolda gidemezsin. O yüzden hizmet edenin himmeti vaciptir. Hizmet dışında başka şeyle meşgul olan himmet alır mı? İlla ki alır nispetini. Ama hizmet edenin himmeti vaciptir. Onun aldığını başka derviş sofi alamaz. O eğri olan, doğrulmayı bekleyen nefis, o nefsin beli en güzel hizmet ile kırılır. Boşu boşuna Yunus yıllarca odun taşımadı. Boşu boşuna Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Kadı kaftanıyla Bursa sokaklarında ciğer satmak için dolaşmadı. Boş işler değildi bunlar. Bugün dervişlerin, sofilerin hizmetine laf edenler boş adamlar. Boş işlerle meşgul olanlar hikmetini kavrayamadığı hizmet ehline laf söylüyor. Ne kadar tuhaf. Geçmişte de söylemişler. Çok. Evet, hizmet gönülden olur.